Gerçekten klasik Harbi Milan. Daha önde başladığımız maç yok çok şükür. En az 1-0, 2-0 geride başlıyoruz ama oyundan kopmuyoruz. Bu güzel. İlk yarıda 2-0 geride başlayıp sonra 4-2 öne geçtik. Sonra oyunu hiç vermedik. Tabi biraz da öne geçince biraz bir cıvıma oldu. Tabi Mehmet Fer klasik. Hiçbir golü <laughs> sıradan değil. Ama takım halinde bugün çok iyiydik. Gerçekten geçen hafta ve bu hafta 2 haftadır çok iyiyiz. Ben rakibin de ayağına sağlık diyorum. Yani gerçekten bizi ciddiye alıp böyle iyi kadroyla gelmeleri beni açıkçası gururlandırıyor. Bu demek oluyor ki biz ciddiye alınabilecek bir takımız. Dediğim gibi güzel bir maçtı. İki takımın da ayağına sağlık.
Biz bile yukarıdan anlatırken çok heyecanlıydık. Ayrıca Mehmet Fer'e buradan geçmiş olsun diyoruz. Elini kesti.
Evet.
Ahmetcan Olcars için neler söylemek istersin?
Ahmetcan bizim hırçın çocuğumuz. Ne yazık ki ama dışarıda pamuk gibi, yani böyle vur ensesine ekmeğini al bir tip ama saha girdiği zaman ne yazık ki farklı bir karaktere bürünüyor. O olur o ama bizim takımın beyni %50'si Ahmetcan, gerçekten öyle. Mehmet Fer'in de geçmiş olsun diyorum. Bundan sonraki maçlarda inşallah daha iyi olacağız.
Bir sonraki maçta Harbi Milan'a başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.